10. maddemize geldik. Kareköklü sayılarla çarpma ve bölme işlemlerini. Kuralımız ne peki? Bakalım. Katsayıları kendi arasında, yani bu kök önündeki katsayıları kendi arasında çarpıyoruz ya da bölüyoruz işleme göre. Kök içindeki sayıları da kendi arasında işleme tabi tutuyoruz. Burada kök dışında gizli birler verilmiş, bir önemi yok. Kök içindeki sayılar verilmiş. Kendi arasında çarpıyoruz. Bakın 5 çarpı 5. 5 kere 5 ne yapmış oldu? Kök 25 oldu. 25 neyin karesi? Burada zaten görünüyor. 5'in karesi, cevabım ne? 5. Diğer örneğimize geldik. Burada katsayımız var. Artık 2 ile 2'yi çarpıyoruz. 2 kere 2 4 yapmış oldu. Kök 7 ile kök 7'yi çarpıyoruz. Kök 7 çarpı kök 7 ne yapar? Kök içinde 49 yapar. 7 kere 7 49. Kök içlerini kendi arasında çarptım. Bu da dışarıya 7 diye çıkar. Ne yaptı? 4 çarpı 7. Katsayıların çarpımı 4. Köklerin çarpımı 7. 4 kere 7'den 28 etti cevabımız. Diğer örneğimize geldik. 2 kök 6 ile 5 kök 3'ü çarpıyoruz. Hemen katsayıları, yani kök dışındaki sayıları kendi arasında çarptım. 2 kere 5 10. Kök içlerini de kendi arasında çarptım. Kök 6 ile kök 3'ü çarparsam kök 18 yaptı. Ne olmuş oldu bu da? 10 kök 18. Şurada gizli bir çarpma işlemi var. 10 kök 18 oldu. Ancak 18 sayısının bir kısmını kökten çıkarabilirim. Neden? 18'i ne diye yazabilirim ben? 9 çarpı 2 şeklinde yazarım. 9 çarpı 2 şeklinde yazarsam 9 kökten ne diye çıkacak tabii ki? 3 diye çıkacak. O zaman ne oldu? 10 çarpı 3. 2 kökten çıkmadı. Kök içinde kaldı 2. Yani kök 18'i ne diye yazdım? Kök içinde 9 çarpı 2 diye yazdım. 9 kökten 3 diye çıktı. 2 çıkamadı, içeride kaldı. O zaman bir de önünde katsayımız var. Onu da yazdık. 10 kere 3 ne yaptı? 30. 30 kök 2 cevabımız. Diğer sorumuz. Bu defa bir bölme işlemimiz var. 6 kök 60'ı 2 kök 6'ya bölüyoruz. Hemen bölelim. Katsayıları kendi arasında bölüyorum. 6 bölü 2. 6'yı 2'ye böldüm. 3. Kök 60'ı kök 6'ya böldüm. İçlerini böldüm bakın. Kök içinde 60'ı 6'ya böldüm. 10. Ne yaptı cevabımız? 3 kök 10. Veya bunu şöyle de yazabilirsiniz. Paylı paydalı şeklinde de yazabiliriz. Yani 6 kök 60'ı 2 kök 6'ya böldüm.
Şuradaki yazılım bu anlama da geliyor aynı zamanda. Çünkü şu neydi? Bölme işlemiydi. Hemen aynı zamanda bölme işlemiydi. 6'yı 2'ye böldüm. Kaç defa sadeleştirdik? 3 defa. Kök 60'ı kök 6'ya böldüm. 66'ya böldüm 10 defa. Ne oldu? 3 kök 10 olmuş oldu. En son örneğimiz K kök M'i X kök Y'ye ne yapıyoruz? Y ile çarpıyoruz. Katsayıları kendi arasında çarptım. Ne oldu? K, X. Kök içlerinde kendi arasında çarptım. Kök içinde M, Y.